Bütün borsaların başına gelecek olan bu. Bu Binance'ın da başına gelebilir. Binance da olmayan coinleri satıyor. Olmayan Ethereum satıyor. Onun karın ağrısı bu şimdi. Gidiyor. Gitmeye çalışıyor daha doğrusu. Durdurmaya çalışıyor. Çünkü Allah bilir kaç milyon tane Ethereum sattılar. Buralarda. Onun videosunu yapmıştık. Onun muhasebesini belki sıfırlayamadı bu herifler. Köpek gibi gidiyor şimdi. Yeter artık dedi altcoin'ler. Seninle mi uğraşacağım dedi. Olmayan bitcoin'i satıyorsunuz. Olmayan şeyi satıyorsunuz. Ethereum tanesi bir bitcoin'e gidiyor. Hadi durdur bakayım durdurabiliyorsan. Ne yapacaksın o durumda? Şurada Allah bilir kaç milyon tane Ethereum sattın. O kadar milyon tane Ethereum var mı senin cüzdanında? Hiç geldi mi öyle Ethereum'lar senin cüzdanına? Binance'in, Coinbase'in bilmem neyin. Yok. Hepsi Ethereum zincirinde paşa paşa yatıyor o Ethereum'ların. Burada bas bas bağırıyoruz aylardır. Zincirlerde oynama yok. Kimse bir şey göndermiyor. Kimse satmıyor. Kim alıyor bunları?